Arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben birkaç trade yaptım. Acayip iyi eşyalar aldım. Gerçekten acayip iyi. Şimdi onları trade'de göstereyim. Dırı dırı dırı, dur, Toy'a gelelim. Hatta gelin şu giftleri açalım. Önce small'ı açalım. Small gift'i açalım. Bundan bir şey çıkmaz zaten. Common ve uncommon çıkacak. Evet, common çıktı. Bunu açalım. Bundan rare diyecektim, uncommon çıktı. Neyse arkadaşlar. Gelin şimdi buraya bakalım. Dur, bayağı fazla oyuncağım var. Yani bakalım geçmiş trade geçmişlerimize bakalım. Şimdi birine otur verdim. Ha bakın. Dur, alttan başlayalım isterseniz. Bu kadar da alttan değil, dur. Ha bakın bak şimdi bu. Şimdi ben bir fossil egg, bir arı, bir bunny ve bir Gleypiton'a, bir axe ve bir gruba aldım. Gruba aldım. Ondan sonra bakın, right petimi bilmem ne mi her şeyimi şu Golden Egg'e verdim. Golden Egg'i aldım. Ondan sonra Golden Egg'i Unicorn'a trade'ledim. Bence bu mantıklı bir şey. Çünkü en değerli unicorn. Gitti adam da bunu açınca ne çıktı? Griffin çıktı. Evet. <laughs> Sonra işte hiçbir şey alamadım. Bak, Fly Toucan'ım oldu. Ben trade'de Fly Toucan aldım. Hepsiyle bunu aldım. Yani bayağı iyi. Birine otur verdim. Öyle. Böyle filan. Kendime bir şey neydi ya? Heh, Golden Unicorn için bir kostüm yaptım. King Bee'ye daha uyumlu geldi ama. Right. Bir de bu Fly Right ya. Fly Right. Adam da bayağı easy scamlendi. Ben scamlemedim. Kendi kendini scamledi. Yani. Ben bir şey yapmadım. Benim suçum değil. Hem Fly Right. Ya trade yapıyor muyum bunu? Trade yapmaya çalışıyorum. Ama değerli şeyler vermiyorlar. Değecek şeyler vermiyorlar. Öyle. Ben bunu Frost Fury, Fly Ride Frost Fury veya Fly Ride Skelerex ile trade'lerim ancak. Başka şeyler trade'lemem. Daha değerli şeyler koyarlarsa bilemem. Diamond Neck'tir bilmem neyle trade'lemem. Çünkü onlara bir şeyler verilmiyor Fly veya Ride'ı olmayınca. Hadi gelin.
Şimdi ne yapalım? Ne mi yapalım? Ne yapalım? Kaç paramız var bizim? 340. Şimdik ne yapalım? Valla ne yapalım biz? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Düşünelim. Gelin, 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 gelin. Ya ben gidiyorum. Siz gelemezsiniz ki. Siz biliyorsunuz. Dıt dıt. Ama King Bee çok iyi ya. Neyse gelin ortaya gidelim. Hadi. Bey. Şunlar var da çıkarmayla hiç uğraşmak istemiyorum. Wow. Bunu alabilir miyiz sence? Scamlenmeyiz inş. Scamlenmeyiz zaten, buna öyle şeyleri vermem. Bu adam scam verirse çok iyi olur aslında. Ama trade'i kabul etmesi lazım önce. Ne yazıyorsunuz ya? Üf, küfür, küfür yazıyorlar mı? Evet öyle. Oy adamın siyah beyaz kostüm var. Adı Rizepet. <laughs> Evet, bir oyun geldi. Beyaz oyunda YT. Çakma bu. Ben koyalım. Ben bir şey koymuyor. Kabul edelim ha. Nasıl ya? Dur, reddet tabii ki de. Sen ne yazdı o göremedim. Neyse. Neyse yani böyle şeyler yaptım. Frost Dragon. Dur, Frost Dragon'a trade'imi atarım. Büyük ihtimal kapalıdır diyecektim, açıkmış. Ve decline etti. Wow. Neon Tosba. Neon mu bu ya? Neon'a fazla benzemiyor. Yok, neon rengi daha açık. Ve reddediyorlar. Reddetmeyin ya. Ya reddetmeyin. Gelin. Oo şey var. Axel mı? Yok, bu turuncu olan. Axel'ın turuncusu. Gel hemen bunu. Ay, tam giderken bir trade geldi. Hemen verelim. Bir şey vereceğim mi la? Bak vermeyeceksen gideceğim. Normal King Bee veriyor. Bizimki Fly Ride. Üstelik posting. Dur, yanlışlıkla çektim. Dur. Bunu bedavaya verir mi? Çok çekelim bakalım bedavaya verecek mi? Çok merak ediyorum. Sonra reddedecek. Equip diyelim. Evet, Decline'a bastım. Yani Fly Ride'ı vereceğimi sanmıyor herhalde. Fly Ride'a düzü vereceğimi sanmıyor. Neon olsa da vermem çünkü bence Fly Ride'lar daha önemli bana göre. Bakalım çıkalım, gel şurada atlama yeri var. Oradan biraz atlayalım bakalım. Çok iyi aslında. Bu arada Fly Ride'dan daha hızlı. Ela yanıma teleportlandı. Yazamam şu an maalesef. Gel şuradan. Stop right. Oy.
Devam edelim. Gelin şuradan atlayalım. Uy, adam atladı oradan. Dur biz de yapalım hadi. Adamda Frost Dragon var. Evet, sanki bizi kafamızdan atmış gibi duruyor ya. Kafamızdan asılmışız gibi duruyor. Bey bak şuradan ilersek buluta çarpar mıyız? Yey, çarptık. <laughs> Amaca bak. Bizim amacımız ne ya? Amaçsız biz. Pantolonumuz da yırtık zaten. Nasıl iniliyor la burada? Heh, indik. Arı seni suya sokacağım. Arılar sudan korkar. Ben sokabiliyorum. King Bee. Suya soktuk ama hiçbir şey olmuyor tabii ki de, oyun bu. Aks, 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 aks. Oy, Bad Dragon var ortada. Frost Dragon da Frost Dragon'u alacağımız sanmam. Bad Dragon'a bir trade atalım. Bad Dragon, Bad Dragon, Bad Dragon, Bad Dragon. Aa, Parrot da var. Parrot sevmiyorum, boşver. Attım Bad Dragon'a bir trade. Attım Bad Dragon'a bir trade. Kabul etmedi. Atamadık, dur. Attı. Oy, Türk hepsi sanırım, yok bu Türk değil. Paran kaç? Kime soruyorsun? He, trade'ler açık demiyormuş yani, aç. Trade'leri kapalıymış. O bak geyik trade Fly Right Rainer diyor. Bakın trade atalım. Buna tabii ki King Bee'yi koymayacağım. Eşyalarımı falan koyacağım, bakalım alabileceğiz mi? Cute attı mı? Wow. Right, Fly Right sanırım. Fly Right T-Rex. Ama birazcık <laughs> at, kabul etti ok. Tüm Axe'ların Neon'uyla şey Neon Axe scamlendi arkadaşlar. Yanlış scamlendi maalesef. Ama 4 tane daha var. Onları neon yapabilirim ama yapmak istemiyorum. Kalsın öyle. Neon Dog da yapmayı düşünüyorum. Fly Right Trade. Çok güzel uçuyor aslında. Dur. Aa gel Ay'a gidelim. Yok, Ay'a kadar gidilmez. Gel şuraya gidelim bakalım. Havalanıyor ama onun havasını... Boş ver. <laughs> Ya bu chat niye böyle? Vay, dur, niye stop right yapmıyoruz ki, 2 saat uğraşıyoruz. Aha, King Bee buraya girerse ne olur? Merak ettim, bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Aa, bak Lavender var burada. Lavender. Lily. Lily. Lily, Lily. Bana bak Lily. Bak. Lily. Bak bu King Bee senin yerine geçsin. Sen bu da senin yerine geçsin. Fly right ol, olur mu? Tabii ki de olmaz. Şaka yapıyoruz. Yeter bu kadar. Video sonlandıralım. Dur ama bir şey denemek istiyorum ondan önce. Buraya oturabilirim. O eskiden hep buralara çıkmak istiyordum. Fly pet'im varken çıkmamıştım, unuttum. Çünkü artık umurumda olmamıştı. Ya niye böyle şeyler yaptınız ki ya? Burada parkur mu var? Parkur koyduysanız. Yok, koymamışlar, merdiven var. Parkur niye koymuyorsunuz? Dur, çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Ya çık fly. Çık oğlum fly. Fly right mı desek? Bence fly hem daha hızlı ama fly right olunca daha havalı duruyor. Ben düştüm. Heh, düşmedim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoma like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bu videoya 10 like gelirse Ataberk'le şey videosu çekeceğiz. Adopt Me videosu çekeceğiz. Hadi bakalım. Bay bay.